Müge Anlı ile Tatlı Sert programına gelen Hacer isimli anne, dört yaşında evlatlık verilen oğlu Serdar'ı arıyor. Serdar ismini koydukları çocuğunun bin dokuz yüz doksan bir doğumlu olduğunu ve bin dokuz yüz doksan beş yılında babası tarafından evlatlık verildiğini söyledi.
Babası tarafından bin dokuz yüz doksan beşte evlatlık verildi. dört yaşındaydı evlatlık verildiğinde. Sakarya'da evlatlık verildi, Kurtbeyler'de. En belirgin özellik düşmüştü, kaşın ortasında dikiş izi var.
Hacer Hanım on dört yaşındayken ailesi tarafında beraberlik yaşaması için evlilik adı altında birliktelik yaşamaya başlamış ve bu ilişkiden üç çocuğu olduğunu belirtti. Resmi nikahsız olarak yıllarca yaşayan Hacer Hanım, yıllar sonra resmi nikahının olduğunu söyledi. Hacer Hanım evde sürekli şiddet olduğu için evden kaçtığını, fakat iki yıl sonra kocasının ısrarı üzerine barışarak eve döndüğünü bildirdi. Eve geldiğinde evde sadece ortanca oğlunu gören anne diğer çocukların evde olmadığını gördü. Çocuklarının nerede olduğunu soran Hacer Hanım yedi yaşındaki kızının ve dört yaşındaki oğlu Serdar'ın evlatlık verildiğini öğrendi.
Ya eşiniz geldi, sizi aldı tekrar annenizin evinden. Sonra siz eve geri döndünüz. Bir baktınız üç çocuktan bir tanesi mi kalmış?
Evet, ortanca oğlum vardı.
Ortanca oğlunuz vardı bir tek evde.
Evet.
Kızla küçük oğlan yoktu.
Evet, yoktu.
Ee,
Ondan sonra ben üzüldüm, ağladım. Dedim nerede çocuklar? Kızı iki hafta sonra geri aldı. Oğlan yok.
Bunun üzerine yemeden içmeden kesilen Hacer Hanım'ın durumunu gören baba Seyfi Bey, evlatlık verdiği kızını geri getirdi.
Yani.
iki hafta sonra kız geri geldi. O kız da daha sonra amcası tarafından öldürüldü.
Evet. Evet.
Oğlunun da geri getirileceğini uman anne, bir türlü geri getirilmeyen oğlu için endişelenerek sürekli kime verdin diyerek sordu. Her defasında kocasını bu soruya çok sinirlenip hatırlamıyorum, sarhoştum, mecburdum yanıtını aldı. Bu durumdan şüphelenen anne Hacer Hanım oğlunun araştırılması için soluğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aldı. Müge Anlı konuyu biraz irdeledikten sonra Hacer Hanım'ın yedi yaşında evlatlık verilen kızının, kocası Seyfi Bey'in erkek kardeşi tarafından yakılarak öldürüldüğü ortaya çıktı. Müebbet hapis cezası alan cani adamın halen cezaevinde olduğunu öğrendi. Müge Anlı bu durumlardan şüphelenerek dört yaşındaki Serdar isimli çocuğun gerçekten evlatlık verilip verilmediğinden emin olamayacağını, belki bilmediğimiz başka durumlar olabilir diyerek konuyu araştıracağını söyledi.
Müge Hanım, ee, ben size nasıl kendimi tarif edeyim bilmiyorum ama bu ne yapmaya çalışıyor? Önce onu öğreneyim.
Ya.
Bakın beyefendi, çok önemli bir olaydan bahsediyoruz biz.
İftira atarak yontacak.
Anlatabiliyor muyum? Çocuk nerede ya? Ya siz bu çocuğun hesabını vermek durumundasınız. Bana değil, devlete. Çocuklar devletindir. Siz, biz onları sadece bakmak ve korumakla yükümlü anne babalarıyız. Nerede çocuğunuz?
Baba Seyfi Bey Müge Anlı ile Tatlı Sert canlı yayınına katılarak, oğlunu evlatlık verdiği sırada evde sadece çocuklarının olduğunu, kapı çalındığını ve çocuğu evlat edinmek isteyen bir kadın ile bir erkek olan iki kişiye verdiğini söyledi.
Veremezsiniz öyle gelen arabaya. Öyle gelen arabaya çocuk verilir mi canım?
Kişilerin ne ismini sorduğunu ne mesleklerini ne de arlı mı arsız mı olup olmadığını araştırmadan veren baba Seyfi Bey, arabanın rengini dahi hatırlamadığını belirtti.
Siz bir iyi hatırlayın.
Bunun altından kim bilir neler çıkacak diye düşünen izleyiciler, konunun bir an önce aydınlanması için sabırsızlandıklarını açıkladılar. Müge Anlı her zamanki zeki ve hızlı çözüm yollarından birini uygulayarak, bu konunun da birkaç gün içinde halledip dosyayı kapatması bekleniyor. Evlatlarını yıllar sonra arayan duyarsız anne ile, çocuğunu kime verdiğini bile hatırlamayan duyarsız babanın, o günleri ve zamanı Hatırlaması için emniyet yetkililerinden yardım istiyor. Çünkü Müge Anlı bu gibi unutkanlık sendromu yaşayanlar için her zaman şunu der. Ne hikmetse hatırlamayan insanlar, resmi üniforma giyen emniyet yetkililerini gördüklerinde her şeyi hatırlamaya başlıyorlar der. Müge Anlı'nın bu konuyu çözeceğinden emin olan izleyiciler, programın ilerleyen bölümlerini iple çektiklerini ifade ettiler.
Yine de söylüyorum. Yine de söylüyorum.
Niye bileyim?
Hatırlayamıyorum.
Çocuk ölmedi.
Hatırlamıyorum.
Çocuğum yaşıyor
Hatırlamıyorsunuz.
Hatırlayamıyorum.
mu? Çocuğum yaşıyor mu sen?
Hatırlayamıyorum.
Çocuğum yaşıyor mu?
Belki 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 sizi
Hatırlayamıyorum. Hatırlayamıyorum.
Bozuk plak gibi hatırlamıyorum diyorsun.
hatırlayamıyorsunuz.
Aslında biliyorsun sen. Sen biliyorsun.
Hatırlayamıyorum.
Seyfi biliyorsun.
Hatırlamıyorum.
Biliyorsun. Adım kadar eminim sen çocuğu biliyorsun nerede olduğunu.
Ben hatırlamıyorum. Bak.
İsterseniz bin kere söyleyin beyefendi. Siz burada Hacer Hanım'ı kandırmış olabilirsiniz. Ben Hacer Hanım gibi kanmak zorunda değilim ki. Yani sizin söylediklerinize benim de inanmamak gibi bir özgürlüğüm yok mu? Olmaz. Öyle olmaz. Siz polis bölgesinde misiniz, jandarma bölgesinde mi bu köy?
Vallahi jandarma bakıyor köylere genelde.
Hayır, sizin orası polis mi var, jandarma mı var beyefendi? Jandarma.
Jandarmaya bağlı.
Tamam, ben hanımefendiyi buradan göndereceğim. Jandarma alsın size hatırlatsın. Öyle bir hayat yok ya. Aa, hiç böyle bir şey duymadım hayatımda. İnsan çocuğunun adı, verdiği kişinin adını bile sormaz mı ya? Ama siz de nasıl durursunuz hanımefendi? otuz üç yıl. Benim çocuğum öldü mü, kaldı mı?
Ya ben ya, e, gidemiyorum, yaklaşamıyorum. Her seferinde beni sopayla kovalıyordu, dövmeye çalışıyordu yani.
Gitmeye ne gerek var? Oraya gitmenize gerek yok ki, bu devletin polisi var, jandarması var, savcısı var, hakimi var. Benim çocuğumu kime verdi? Siz de çocuğunuzu merak etmiyorsunuz yani, kusura da bakmayın. Aa, bugün daha bir yaşımıza daha girdik yani.
Merak